Kafatası Adası'nda bir kayanın üzerinde büyük kanlı bir el izi bulunuyor ve bu iz Godzilla x Kong olaylarından sonra Skar King'e ait olduğu düşünülen bir iz olarak gündeme geldi. Teoriye göre bu kanlı elin Skar'ın Kafatası Adası'na çıktığının ve yüzeydeki Kong'ları öldürdüğünün kanıtı olduğu iddia ediliyor. Peki gerçekten de durum böyle mi? Gelin bu iz ve arkasındaki gerçeklere ulaşmaya çalışalım. İnsanların bu izden Skar King'i sorumlu tutmasının en büyük nedeni onun Kong'lardan farklı bir el yapısına sahip olması. Skar'ın parmakları gerçekten de uzun ve ince yapıda. Hollywood'daki Monarch Araştırma İstasyonu'na düzenlediği saldırının ardından geride bıraktığı iz de buna büyük ölçüde benziyor. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir detay var. Kong'un mabedinde görülen onun atalarına ait izler Skar'ınkine kıyasla daha kısa parmaklı. Bu ayrım son derece net. Adaya geri döndüğümüzde el izindeki uzun parmaklar insanları doğal olarak Skar King'e yönlendiriyor. Fakat şekle daha yakından baktığımızda dört parmağın birbirine yakın ve benzer uzunlukta olduğunu görüyoruz. Skar'ın izindeki serçe parmak ise daha kısa. Filmin posteri Kong ve Skar King'in el yapılarını daha iyi kıyaslamamıza olanak sağlıyor. Şu sahneye bakarsak filmdeki serçe parmağı daha bile kısa görünüyor. Yani kayadaki ile Skar King'in el yapısı birebir örtüşmüyor. Ancak adadaki el izindeki parmakların genel uzunluğu kabul etmek gerekir ki Skar'ınkini andırıyor. Fakat burada göz önünde bulundurmamız gereken önemli bir detay var. Hem posterdeki hem de Hollywood'daki iz düz bir zeminde yer alırken adadaki iz çıkıntılı bir yüzeyde bulunuyor. Bu el izini oluşturmak için parmakların çıkıntının üst kısmına yerleştirilmesi ve ardından avucun alt kısma doğru çekilmesi gerekiyor. Bu hareket parmak boyunu ve avuç genişliğini olduğundan daha uzun gösteriyor. Yani burada izi bırakan kim olursa olsun parmaklarını en tepeye yerleştirip elini sürükleyerek alt kısma kadar indirmiş olmalı. Eğer bu iz Skar gibi uzun parmaklı birine ait olsaydı parmak boyu çıkıntıyı aşamaz ve şu aradaki kısımda iz oluşmazdı. Başka bir deyişle o noktaya parmakları değemezdi ve iz eksik kalırdı. SkarKing için bir diğer imkansızlık da onun yeraltının en derin katmanına, Ateşler Diyarına Godzilla tarafından hapsedilmiş olmasıydı. SkarKing ve ordusu yüzeye çıkmaya çalıştığında Godzilla neredeyse kendi ölümünü göze alarak onları durdurmaya çalıştı. Sonunda da büyük bir mücadeleyle onları hapsetmeyi başardı.
The war with the apes nearly destroyed Godzilla, but after a great battle, He imprisoned the apes in a fiery realm of Hollow Earth.
Ve bu olay binlerce yıl önce gerçekleşti. Skar o günden bu yana o karanlık diyardaki hapishanesinde kilitli kaldı. Diyelim tüm bu yaşananların dışında Skar bir şekilde kaçıp yüzeye çıktı. Sonra da bu kanlı el izini bıraktı. Evet, adam yüzeye takıntılı. Yeryüzünü fethetmek istiyor. Ancak Kafatası Adası'ndan dünyanın geri kalanına ulaşmak oldukça zor. Böylesine bir keşfin onu tatmin etmeyeceği kesin. Biz nereye geldik deyip tekrar yer altına dönmesi mümkün. Onun açısından bakarsak bu geri dönüş mantıklı görünebilir. Fakat böyle bir ihtimal olsa bile bu çok uzun zaman önce gerçekleşmiş olmalı. Lakin burada önemli bir nokta var. Kanlı el izinin yeni olduğu açıkça belli. Bu durumda Skar'ın yakın zamanda yüzeye çıkıp geri dönmüş olması gerek ki bu da pek olası görünmüyor. Üstelik Godzilla bu yaratığa düşman ve bizim koca oğlan dünyanın her köşesine bağlı. Nerede ne oluyorsa hissediyor. Skar yüzeye çıktı diyelim. Sizce Godzilla onu ziyarete gelmez miydi? Şimdi biraz Packard ve sözlerini ele alalım. Bu adam sıradan biri değil, deneyimli bir asker. Hatta savaşa aşık bir asker. Onun binlerce yıllık bir kan iziyle birkaç saatlik taze kan ayırt edebileceğini düşünüyorum. Packard bu şeklin henüz yeni olduğunu ve bunu kendilerinin yaptığını onaylıyor.
It bleeds. We did that.
Bu durumda el izi basitçe Kong'a ait oluyor. En başta söylediğimizi Kong üzerinden anlatırsak. O geliyor, elini çıkıntının üzerine dayıyor ve aşağıya doğru çekerek hem parmaklarını hem de avucunu olduğundan daha uzun gösteriyor. Böylece olması gerekenden daha büyük bir iz meydana geliyor. Bu etkiyi evde bile deneyebilirsiniz. Bir cam ya da aynayı buğulayın. Önce parmaklarınızı yüzeye koyun ve aşağı doğru çekmeye başlayın. Ardından avucunuzu yerleştirin ve elinizi indirmeye devam edin. Ortaya çıkan izin kendi el izinizden daha büyük göründüğünü fark edeceksiniz. Kong'un daha önceki sahnelerde helikopterlere karşı savaştığını biliyoruz. Hatta elini pervanelere kaptırdığını ve avcunun birçok kesikle dolduğunu da gördük. Savaştan sonra yaralı halde ilerleyen Kong'un elini bir anlığına kayaya yerleştirmesiyle bu kanlı el izinin oluştuğunu söylemek mantıklı. Buradaki en büyük sorun izdeki kanın fazlalığı. Kong'un avucundan bu kadar yoğun kan kaybetmesi pek olası görünmüyor. Ancak bunu şöyle açıklayabiliriz. Su içtiği sahneye baktığımızda onun kolunda büyük bir yara olduğunu ve ciddi miktarda kan kaybettiğini görüyoruz. Helikopterlerle savaşı sırasında bu yaranın oluştuğunu varsayabiliriz. Varsayabiliriz diyorum çünkü o çatışmada avcunun kesildiğini görsek de kolundaki yaranın nasıl olduğunu net bir şekilde görmüyoruz. Bu yara muhtemelen o savaşla su içmeye gittiği kısım arasında bir yerde oluşmuş olmalı. Neyse, su sahnesine baktığımızda kolunda ciddi bir kanama olduğunu ve bu kanın eline doğru aktığını söyleyebiliriz.
Yaşanan bu olaylar, kanama, belki de fiziksel acı hissi Kong için oldukça yeni deneyimler. Savaşın ardından bir an sendeleyip kanlanmış elini dağa sürtmesi şu an için elimizdeki en mantıklı senaryo gibi görünüyor. Ancak kolundaki bu yaraya birazdan tekrar değineceğim. Monsterverse'ün ara sıra ölçeklendirme sorunları yaşadığını biliyoruz. Bu nedenle CGI detaylarına takılmak her zaman doğru sonuç vermeyebilir. Bunu da akılda bulundurmak gerekir. Az önce koldaki yaradan bahsetmiştik. Evet, su içtiği sırada kolunda belirgin bir yara olduğunu görüyoruz. Ancak sonraki bir sahnede bu yara bir anda kayboluyor. Hızla iyileşti diyebiliriz. Sonuçta bunlar Titan, farklı bir biyolojileri var. Fakat filmde daha ileri bir sahneye geldiğimizde yara yeniden ortaya çıkıyor. Helikopteri kaldırmadan önce Mason Weaver'a iyi görünmek için koluna makyaj yapmadıysa burada bir devamlılık sorunu olduğu kesin. Bunu anlatmamın sebebi böyle bol CGI kullanılan yapımlarda ölçek sorunları ve küçük devamlılık hatalarının her zaman yaşanabilmesidir. Kayadaki kanlı şekil için de aynı durum geçerli. Kısacası el izi Skar King'e ait görünmüyor. Bunun gerçek olabilmesi için oturmuş hikayeyi tamamen bozmak ve Skar King'in hapishanenin arka kapısından arada bir çıkıp hava aldığı, gezindiği, hatta Kafatası Adası'na gidip birkaç Kong Mong öldürüp geri döndüğü, üstelik Godzilla'nın da bütün bunlara göz yumduğu gibi bir şeyler uydurmak gerekiyor. Ancak insanlar Kong'un annesini, babasını ve adadaki diğer Kong'ları Skar öldürdü gibi uç teorileri seviyor. Biliyoruz adam zaten arızalı bir tip. Bu söylentilerin amacı da aslında şu.
Bak o sandığından da dengesiz, tam bir psikopat. Öyle böyle değil. Dinle beni, adam Konglara bile iş koydu. Uçanı kaçanı affetmedi.
Bu teori Skar olduğundan daha kötü göstermeye çalışan bir varsayım gibi duruyor. Yani tamamen abartma gibi görünüyor. Fakat bu pek olası değil. Yeri gelmişken Kong'un ailesinin ölümüne dair de birkaç bilgi paylaşayım. Filmin romanında Baba Kong'un kafasında onun ölümüne yol açan büyük bir delik olduğu belirtiliyor. Bu deliğin sebebi ise yetişkin Skullcrawler'ların kuyruklarındaki dikenlere bağlanıyor. Ayrıca Kong'un Doğuşu adlı çizgi roman bu olayı ve Skullcrawler savaşını net bir şekilde gösteriyor. Burada da Skar King'in herhangi bir rolü bulunmuyor. Sonuç olarak adadaki el izi büyük olasılıkla Kong'a ait. Ancak bu iz üzerinden yapılan spekülasyonlar Monsterverse'ün hikaye bütünlüğünü bozan ve pek de mantıklı olmayan teorilerden öteye geçmiyor. Yine de sizler ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.